Axa Sigorta tanıyalımı sunar.
Yılda bir kez check-up.
Ücretsiz.
Yılda bir kez diş bakım paketi.
Ücretsiz.
Yılda bir kez diyetisyen hizmeti.
E, ücretsiz.
Yılda bir kez psikolojik danışmanlık.
E, o da ücretsiz. Aksa ile sağlığım tamam.
Axa Sigorta ile Tanıyalım'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Axa Sigorta sponsorluğunda Tanıyalım'ın yeni ve ilk bölümünde Burcu Hakyemez Dal'la birlikte ben Özer Çeliksüngü V N L'in final etabında Filenin Sultanları'nın rakiplerini değerlendirmeye devam ediyoruz. Burcu hoş geldin.
Hoş bulduk. En sevdiğim ülkelerden biri İtalya. Beğeni. Yemekler harika tabii yani.
Yemekleri. Yemekleri, doğası, tarihi.
Evet ya, çok güzel, çok güzel. Her dakika gidebilirim, her dakika gezebilirim ama İstanbul'u bırakmam.
Evet, İstanbul'u bırakmadık ama biz seninle hafta sonu ikimiz de Ege'nin farklı kıyı kasabalarında bulunuyorduk.
Kaçtık, kaçtık.
Evet, biz beraber kaçanlar listesindeydik. Sen daha Çeşme tarafındaydın, ben Sığacık Seferihisar.
Aynen.
Oralarda güzel memleket.
Çok çok.
Bir...
Ege'nin her yeri güzel bence.
Aynen öyle. Ege'nin incisi dedik mi biz İzmir'i alalım. Akdeniz dediğimizde de İtalya ile bizim Antalya bölgelerini biraz daha kapıştırmaya açık bırakalım diyebiliriz kesinlikle.
Aynen, aynen öyle. Ha tabii Antalya şimdi çok sıcak. Çeşme güzeldi, bol rüzgarlıydı, mis gibi.
Evet.
İki gün kafa dinledik, geldik.
Ben de aynı şekilde. Ben üç yaptım onu ama yine de iyi oldu, iyi geldi gerçekten. İhtiyaç vardı.
Ne güzel.
Buradan da
Herkes gitsin gitsin gelsin.
evet, git.
Hatta gelmeyin, trafik artmasın <laughs> İstanbul'da bence.
Evet, daha fazla kaosa ihtiyacımız yok. Gidenler kalabilir. O güzel kıyı kasabalarımızı keşfedebilir.
Aynen.
Hayatı aksatmadan oradaki hayatın bir parçası olabilir diyelim ve biz oradan tekrardan Akdeniz'e ve İtalya'ya dönelim.
Kesinlikle. Evet.
Yani burada İtalyan mutfağına girmekten çok korkuyorum çünkü çok geniş.
Girme çıkamayız.
İçinde boğuluruz.
Vallahi şöyle ağzımın suyu akar.
Gerçekten hani sevmeyelim yanarız, ateşlerde yanarız.
Of evet ya. Ben İtalyanlar nasıl zayıf kalabiliyor onu da anlamıyorum.
Evet, çok şaşırtıcı gerçekten.
Gerçekten.
Ama yani tarihiyle her şeyiyle gerçekten İtalya'ya böyle dışından bir baktık. Biraz daha final etabı özelinde artık girizgahı yapabiliriz. Tabii İtalya geçtiğimiz V N L'in şampiyonu ama bu seneki V N L'e baktığımızda ise geçtiğimiz seneden çok farklı bir kadro ortada görüyoruz.
Evet.
Hatta amiyane tabirle B takımı benzetmesi de yapılabiliyor. Ama B takımı desek bile bu takım V N L'i beşinci sırada bitirdi. Ve bence azımsanmayacak da bir kalitede oynuyorlar. Çünkü B takımı dediğimiz oyuncuları bile kendi kulüplerinde önemli süreler alan oyuncular ve V N L'in ağırlığını kaldırabiliyorlar kesinlikle.
Evet, kesinlikle. Yani evet, B takımı diyebiliriz. Bizim alışılagelmiş e, ve izlemekten çok zevk aldığım isimler belki şu anda kadroda yok. E, ama gene de bir takım oyunu oynadıkları için, tek bir isme odaklı değil, takım oyunu oynadıkları için ve İtalya Ligi'nin, çoğu İtalya Ligi'nde forma giydiği için de gerçekten tecrübelenmişler ve İyi bir voleybol oynuyorlar. Ha, alışılagelmiş İtalya'ya göre bence biraz tecrübesizliğin getirdiği hatalar artıyor zaman zaman. Orta hücumu eski İtalya'ya göre diyeyim, geçen seneki V N L'deki İtalya'ya göre daha düşük ama gene de e, birlikte oynuyor olmanın ve herkesin eşit pas alıyor olmasının getirdiği bir avantaj ve bende de bir korku var tabii ki.
Evet, bende de açıkçası benzeri bir endişeyi taşıyorum. Belki o zaman çok ufak kadrolar üzerinden gidebiliriz. Şimdi İtalya'da oyuncuların birçoğunun zaten yerel ligde oynadığını söyledik.
Evet.
Bunun da bizim milli takımımıza belki pozitif bir etkisi olabilir. Çünkü bizim teknik ekip, ekibimizdeki beş kişi şu anda aktif olarak İtalya'da görev alıyorlar. Sence bunun bize bir yararı olabilir mi rakibi tanımak bakımından?
Bence kesinlikle olacak. Çünkü Daniele Santarelli İtalya'nın en iyi kulüplerinden birinin antrenörü ve İtalyan oyuncuları nasıl biz diyoruz Giovanni Guidetti bizim oyuncularımız çok iyi tanıyor senelerdir.
Veya Ferhat Akbaş örneğinde.
Ya da Ferhat Akbaş e, şeklinde. İyi tanıdığı için ona göre bir taktik ve altıyla sahaya çıkacaktır düşün, diye düşünüyorum. E, taktik şu anlamda önemli. Biz bu oyuncuları kendimiz olarak çok da iyi tanımıyoruz aslında. Evet, zaman zaman kulüp takımlarında Şampiyonlar Ligi'nde karşı karşıya geliyoruz ama sistemin içinde çok da parlayan isimler olmadığı için onlara karşı önlem de alınmıyor takımlar karşısında. Ama e, Santarelli tabii onları iyi tanıyor İtalya Ligi'nden dolayı. E, onların neyi eksik, neyi tam yaptığını ve kimden kaçıp kime <laughs> servis atacağımızı mesela eminim ki taktiksel olarak kızlara net bir şekilde anlatacaktır.
Evet, belki orada bir başka isim de Ebrar olabilir. Ebrar da geçtiğimiz sezonu ligde geçirdiğinden ötürü Ebrar da biraz daha rakiplerini o bakımdan iyi tanıyabilir.
Ebrar tabii onlarla oynuyor. Aynen öyle.
Senin söylediğin gibi smaçör kadrosuna da baktığımızda Alice Degradi, Francesca Villani, Sofia Diodorico ve aynı zamanda Miriam Sila bence öne çıkan isimler arasında. Çünkü smaçör olmalarına karşın gayet iyi manşet alan isimler bunlar.
Evet.
Bence İtalya'nın bize bizle kıyasladığımızda direkt birebir bir kıyasa tuttuğumuzda belki de en büyük öne çıkan farkı smaçörlerdeki manşet kabiliyeti. Çünkü bizim kadromuza geldiğimizde de üç libero ile geliyor olmamızın belki altındaki sebebin bu olduğunu tartışabiliriz.
Evet, yani ben bu final etabında belki Santarelli'nin iki liberoyu da aktif olarak e, takımda maç esnasında kullanabileceğini düşünüyorum. Birini defansta, birini servis karşılamada.
Hı hı.
Sonrasında aksadıklarında da değiştirebilir diye düşünüyorum. Onun dışında tabii biz de Ebrar'ın dört numara oynayacağını varsayıyoruz. Bence çünkü Ebrar'ın ve Vargas'ın kesinlikle altıda olması lazım. Hücumumuz çünkü onlar birlikte oynadı mı inanılmaz bir yüzdeye ulaşabiliyor.
Çok farklı bir seviye.
E tabii Ebrar oynadığında servis karşılamada zaman zaman sıkıntı yaşayabiliyoruz. Çok doğal olarak. Daha yeni alışmaya çalışıyor dört numara pozisyonuna ve eminim ki İtalyanlar da Ebrar'ın olduğu noktayı tercih edecekler servis atmada. O yüzden o aradaki küçük nüansı kapatmak amaçlı da bence biz daha risk alarak servis atacağız. Çünkü servis karşılayan isimleri bize göre yüzde olarak daha iyi. Ama bence hücumda da e, bizim kadar etkili değiller.
Evet, hücumda bizlerin gerçekten Ebrar ve Vargas'ı aynı anda oynattığımızda çıktığımız o ateş seviyesi bambaşka bir düzeydi. Bir de bence şunun da altını çizmek gerekiyor. Üçüncü etapta bizim orta oyuncularımız yanıyordu.
Ya bak işte bak bunu tam defterime derdim, çalıştım geldi.
Kalp kalbe karşı.
<laughs> Aynen öyle, kalp kalbe karşı. Kesinlikle orta hücumunda fark yaratabileceğimizi düşünüyorum. Zaten ilk oynadığımız Antalya'daki maçta da on üçe sekizlik bir blok e, oranımız vardı. Biz on üç blok, onlar sekiz blokta kalmıştı. Kesinlikle orta hücumcuların, yani Zehra ve Eda'nın girdiği anlarda Aslı'nın da aynı şekilde hücumda iyi manşet geldiğinde yüzdelerinin çok yükseldiğini ve hücum yaptıkça da blokta daha etkili olduklarını, daha istekli blok yaptıklarını gördük. Çünkü bir oyuncuyu e, sahaya, maça sıcak tutabilmek maalesef ki hücumla geliyor. Yani ne kadar pas alırsa, ne kadar top öldürürse o oyuncuyu inanılmaz derecede motive ediyor.
Daha bir şevk geliyor diyorsun.
Aynen. Tabii orta oyuncuların en büyük avantajı hem hücum edebiliyorlar hem de blokla sayı üretebiliyorlar. Diğer oyunculara nazaran daha fazla tabii ki topla buluşuyorlar blokta. Çünkü her yerdeler. E, o yüzden ben Zehra ve Eda'nın e, İtalya maçında fark yaratabileceğini düşünüyorum. Yani e, fark yaratacak nüansın, evet tabii Vargas'ın etkili hücumları, Ebra'nın etkili hücumları olacak ama bizi iki üç adım İtalya önüne getirecek adımlar bence orta oyuncularımızdan gelecek.
Evet ki orada bir istatistik paylaşayım. Hazır orta oyuncularımızı övmeye devam ederken biz toplam üç etapın sonunda en yüksek blok ortalamasına sahip ülke konumundayız. yüz yirmi dokuz sette üç nokta sıfır yedilik bir blok ortalamamız var. Bize en yakın ülke yüzde otuz iki sette iki nokta doksan üç ile Polonya ki hiç azımsanacak bir fark değil ki Polonya yani o.
Bir de Polonya bize göre yüksek biraz yani.
Evet, Polonya'da ilk bahsettiğimizde o yüksek blok Polonya maçında sıklıkla dile getirmiştik.
Evet.
Onlar da V N L'in üç etap sonunda birinci bitiren takım oldular. Amerika Çin'e üç iki elendikten, e, yenildikten sonra affedersin. E, o da Polonya adına bence önemli bir başarı. Çünkü kadın voleybolunda çok sık Polonya'yı anmazdık.
Evet. Yani Polonya aslında o Glinka'nın oynadığı dönemde bir inanılmaz bir yükseliş yakalamıştı. İşte iki bin e, kaçtı bak unuttum, bak yaşlandım artık.
Estağfurullah.
E, Filenin Sultanları'nın e, ilk olarak Ankara'da Avrupa ikincisi olduğu sene iki bin bir.
iki bin dört. iki bin bir affedersin.
iki bin bir değil mi? iki bin birdeki kadro ve ondan sonraki bir üç dört senedeki kadro gerçekten Polonya'nın ina-, inanılmazdı. Sonra tabii e, yeni nesil gelip de o jenerasyon değişikliği olunca zaman zaman sıkıntı yaşadıklarını gördük. Ama bu seneki V N L'deki Polonya gerçekten o eski Polonya'yı andırabilecek bir kadro. Aa, yenilemez mi? Tabii ki yenilebilir ama bize karşı oynadıkları maçta gerçekten çok temiz bir voleybol oynadılar. Ee, onların dengelerini bozabilmek için yani her takımın inanılmaz etkili servis atması gerekiyor.
Evet, kesinlikle orada Polonya'nın yani zor bir eşleşme ihtimali var ama biz şimdilik onları çok düşünmeyeceğiz. Çünkü bizim önce ilk başta rakibimiz İtalya olacak.
Aynen.
Arkasından da yine gelen takım orada Amerika olması muhtemel duruyor. Amerika ile de yarı finalde denk gelmek bir tık belki de kura şanssızlığımız olarak nitelendirilebilir.
Yani ev sahibi olduğu için tabii ki tercih etmezdim ama e, Yani bu turnuvada zoru başaracağız diye düşünüyorum ben. Çünkü gerçekten çok olumlu sinyaller geliyor milli takımdan. İtalya özelinde de e, çok tecrübeli isimler olmadığı için. E, Silya oynarsa bilmiyorum, o tabii bir derece.
Ki ufak bir sakatlığı olduğu da söyleniyordu kendisinin.
Ama belki finalde, yani hani çeyrek final bu son maç belki kendini birazcık zorlayıp oynayabilir.
Evet.
Hani onun tecrübesi birazcık belki e, devreye girebilir ama diğer oyuncular çok tecrübeli olmadıkları için biz çok net bir şekilde tecrübe anlamında çok daha üstünüz.
Evet, bir de bence bir tık da şöyle bir açlık kıyası da yapılabilir. Bizi Ankara'daki V N L'de üç sıfır elemişlerdi yarı finalde.
Evet.
Bence buraya gelirken kızlar biraz oradaki hesabı da bir yer, yerine oturtmak istiyor olabilirler.
Kesin yani sonuçta Antalya'da da sonuçta üç sıfır yendik ki bizim takımımız evet kadro olarak belki onlara göre daha tam kadro gibiydi ama yeni bir antrenör vardı.
Evet.
Farklı farklı şeyler deniyorduk, altılar değişiyordu. E, tam oyun son oynanan gruba göre oturmamıştı ama gene de üç sıfır kazanmayı bildik.
Kesinlikle.
Bu bizim için bir motivasyon olsun umarım. Hani gevşek çıkmayalım sahaya tabii ki, hani yendik yene, yeneriz diye. Çünkü çeyrek finalin atmosferi çok daha farklı olacak.
Evet tabii ya, ben açıkçası bizimkilerin çok hazır olacağına inanıyorum. Çünkü biz üçüncü etapta çok iyi bir bence momentum yakaladık.
Evet. Ki Vargas yoktu.
Ki Vargas yoktu.
<laughs>
Vargas bir hafta dinlendi. Sence onun bir haftalık dinlenmesi takıma ne kadar yararlı etki eder? Veya belki çok endişeye kapılan biri şunu da düşünebilir mi? Biz üçüncü haftada çok iyi bir hava yakaladık. Şimdi Vargas'ın dönmesi tekrardan bir ufak bir sıkıntı yaratabilir mi?
Yok, ben yaratacağını düşünmüyorum. Bence dinlenmesi çok iyi oldu. Yani bütün dinlenen oyuncular için geri dönüş bence sıkıntılı olmayacak. Çünkü güzel bir atmosfer var sahada. Ee, Santarelli ile de iyi anlaştıklarını düşünüyorum bütün oyuncuların. Ee, o yüzden hiçbir sıkıntı yaşamadan Vargas sanki üçüncü etapta hiç yokmuşçasına çıkıp sahaya oyununu oynayacak.
İyi dinlendi. Amerika'da sahanın tozunu attırır diyorsun o zaman sen o konuda.
İnşallah. Evet.
Ben de burada sana katılıyorum kesinlikle Burcu. Onun dışında da bizim takıma baktığımız zaman tabii kadroyu burada ele aldık artık liberolar özelinden ve nasıl geldiğimiz bakımından. Sen peki İtalya maçında direkt Vargas Ebrar'lı bir başlangıç mı bekliyorsun yoksa ilk etaba benzer Vargas veya Ebrar'ın başladığı öbürünün kenardan geldiği türden mi?
Valla ben bu çeyrek final ve bu final etabındaki her maç tek maç üzerinden olduğu için hiç risk alacağını düşünmüyorum Santarelli'nin.
Direktman en büyük ateş güçlerini.
Direkt e, en iyi kadrosuyla işte Ebrar e, çaprazında İlkin, ortadan Zehra Eda, e, pasörde Elif, pasör çaprazında Vargas'ın olacağını düşünüyorum.
Anladım. Pasörde Elif'i koyuyorsun Cansu yerine de.
Ben Elif'in performansını üçüncü etapta beğendim. İlk onunla başlayacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Peki pasör üzerinde az önce program başında söylediğim bir şey biraz kafama takıldı. Merak ettiğim için soracağım. Ee, ya oyuncular her zaman her sporda olabilir, takım sporlarında. Biraz unutulup biraz arkada kalabilirler. Voleybolda da bu biraz daha nitekim orta oyuncuları değil de smaçörlerin başına gelebileceği bir konu oluyor.
Hı hı.
O noktada sence müdahale etmesi gereken oyuncuyu oyuna sokmaktan mükellef kişi pasör mü yoksa daha hoca mı?
Veya hani oradaki ayrım dağılım nasıl olur sence?
Şöyle aslında o her takımın dengesine göre değişir. Yani e, Maya Ognjenovic gibi, Naz Aydemir Akyol gibi tecrübeli pasörleriniz varsa, e, aynen yani oyunu kendi okuyup kendi e, plan programını yapabilen ve antrenörün de bu görevi tamamen ona bıraktığı pasörleriniz varsa pasörün görevidir.
Generalleriniz varsa bir bakıma. Hı hı. Hı hı.
Yani oyuncuyu oyunda tutup sıcak tutmak sorumluluğu pasördedir. Ama daha genç bir pasörünüz varsa, hani oyun kurgusuyla ilgili zaman zaman sıkıntı yaşayabiliyorsa o zaman antrenörün görevi haline gelir. Ama bir zaman sonra o görev tekrar pasöre geçer.
Anladım. Çünkü orada hep o inis- inisiyatif önemli. Yani beş pozisyonda atıyorum işte ilkine hiç dönmedim. Bir artık ilkini oyuna sokayım. İşte aa bak orada şu pozisyonda Ebrar bloğu kaçırdı. Keyif yerinde değil. Ona bir getireyim hani iki vursun. Kızcağız keyiflensin gibisinden.
Ya biraz tabii şöyle, yani maçın ilk, yani maç başladı, setin en başında eli sıcak olan oyuncuya e, hani sayı alalım, aradaki farkı açalım şeklinde eli sıcak oyuncuya atmak mantıklı oluyor.
Hı hı.
Ama tabii bu seviyelerde artık eli sıcak olan oyuncuya da rakip bir şekilde önlem almaya başlıyor. O yüzden bir noktada diğer isimleri de kullanabiliyor olmak gerek. Ama Elif de e, Cansu da bence çok dengeli kullanıyorlar. Evet, bizim en skorer ismimiz Vargas, ondan sonra da Ebrar ama e, onların aktif olması kadar orta oyuncular oyuna girebildiği anlarda diğer smaçörlerimiz de dağınık bloğa karşı hücum edebiliyorlar. Bence bizim en önemli ve en dikkat etmemiz gereken nokta bu. Bloğu dağıtabilmek.
Evet, orada o çeşitliliği yaratabilmek bizler açısından çok önemli olacak Burcu.
Aynen.
Peki son olarak final etabına genel baktık. Finalde kimleri görüyorsun? Turnuvanın M V P'si kim olur?
Oh, M V P'si.
Büyük soru.
M V P'si <laughs> finale çıkarsak Vargas olur bence. Ee, ya da Ebrar olur. Ee, ikisinden biri. Ee, yani kim finale çıkar diye sorarsan bence şimdi Amerika ile bizim tabii yarı finalde eşleşiyor olmamız bende bir sıkıntı.
Erken final niteliğinde bence o.
Evet, yani orada ben Amerika ile Türkiye'nin final oynayabileceğini öngörürdüm. Ama tabii birimizden biri eleniyor olacak. O yüzden ne diyeyim, Türkiye ile Polonya diyeyim ki rövanşı alabilelim.
Evet, bence de Polonya ile ben de bir daha karşılaşmak isterim. Çünkü hem oyunlarını beğeniyorum hem de aynı zamanda o üç sıfırın kötü tadı hala biraz damağımda.
<laughs> Aynen öyle.
Orada bir onun üzerine temiz bir su içmek niyetine kızlardan böyle bir performans bekliyoruz diyelim. Eklemek istediğim şey var mıydı?
Yok, kızlara başarılar diliyorum. Kalbimiz, yüreğimiz sizinle. Sizi çok seviyoruz. Yani voleybolu oynasanız zaten maç bizim.
Kesinlikle biz oynadıktan sonra kazanamayacağımız maç yok.
Aynen öyle.
Burcu, ağzına sağlık. O zaman Tanıyalım'ın bu bölümünün sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Gelecek bölümlerde görüşene dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.
AXA Sigorta tanıyalımı sundu.